Sadece ıslanırsın galiba.
Islanır mıyım sence?
Bence ıslanırsın. Baksana.
Hmm. Nerede?
Hani nerede? Ay evet. Taş atayım da ölsün.
Yürü yürü.
Taş bulayım baba.
Taş bulamazsın burada.
Taş bulamam mıyım?
Kertenkele öldürmek iyidir ya.
İyi midir?
Evet, yılan, çiyan.
Nedendir?
Bunlar zararlı hayvanlar, o yüzden.
Ama zararlı mı?
Günah değil he.
Ee, öldüreyim bari.
Öldüremezsin şimdi sen.
Nedenmiş? Ha? Korkutayım bari. Korkutayım bari baba.
Korkutma, korkutma.
Anne beni çeksene İlayda'yla. Anne İlayda'yla beni çeksene. Al. Anne al. İlayda'yla beni çek.
Harun sen gelme oğlum.
Ay.
İn aşağı.
Anam. Nasıl ineceğiz şimdi?
Yavaş yavaş gerisin geri.
Aa, merdiven varmış. Merdivenden nereden çıkıyorum ben? Tamam gerçekten.
O merdiven seni taşır mı oğlum?
Merdiven var burada.
Taşır mı seni?